Pak kik. Yalan gözlere bak kalbi de kitim beni tam. Yana gözler beni bak kasam bir kitim tatıktan. Gider tatam tata tatam. Vurdu kere hakkını patımın pat. Beni benden gitti gidiyor anama gitti. Yalan gözler bir hakim. Ötaklarda kirikler.
Tuna gitsin.
Meyve suyu pirikler.
Ben çay içeceğim. İçeriz ya.
Kıtı kıtım kürekler.
Şey gel.
Yalan gözlerim yalan dedi gel benim. Yalan gözler bak benim. Atı tutturma. Yalanım yalanım gözler. Yalan attım yalan gözler. Bir de bas gönder. Bir de kettekin bastan gönder. Bize de bas gönder git. Brrrr, baby. İsmin takıttım neydi? Bir de takıttım baby. Lan yalan söyleme gözlerine bak benim. Ben yalan söyleme gözlerine bak bu gel. Yalan söyleme gözlerine bak. Gözlerine bak bu gene gözlerine bak. Yalan abana gidiyorsan beni kattettim baby baby tek kadınma. Beni keteptini baby tek kadın kanılma. R çok beynim çekada kıttıktım beynim. Masa beni benden tiktim mattık kıttım masa. Masa kıttım kaşık kaşık gider gider kaşık kaşık bardak beni bardak kıttım bir de gittim gözlü. Şişe bana versen şişeler battık tıktım kaka. Çakmak beni versen beni çakmak gittim tete. Tesbih bana versen itim akıllara gidiyor. Yo benim gidiyorsun akıllara Serhat abi yo. İzmit saç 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 gidiyorsan bıktım repetitim tayna. Yalan göde gözleri yalan göde bak dedim. Yalan söyleme gözlerine bak benim. Yalan söyleme gözlerine bak benim.
Tamam mı abi?
Tamam.